Dede! Dede! Etel buldum yemin ediyorum, hem de üç şişe. Oho!
Ah benim güzel evladım be. Herhalde onların hepsini içmeyeceksin değil mi?
Dede ama ben genlerim alışık ya benim. Genlerimde var. Bana hiçbir şey olmuyor yemin ediyorum.
O, olur olur içme. İç, iç.
Demek ki ben güç kazana düşmüşsem demek ki küçükken ondan işte.
Yapma evladım, içme. İsmail. İs, İs, İsmail.
Ete orucu bozuyor muydu?
Ya.
Ete orucu oraya dedim ama sonrası hiç yok. <laughs>
İsmail içme evladım. İsmail. Tamam be. Tamam. İyi, iyi misin? Ya, ya. Dur tamam.
Ben ben tekim.
Ne Tekin? Aytekin mi?
Ben tekim.
Ne Tekin be?
Ben tekim.
Ne, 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 ne?
Mekana bak. Mecnun! Hop! Hop mu? O nasıl hop öyle? Nasıl dedin onu?
Kafa sesi.
Kafa sesi mi?
Ha.
Hiç değişmemişsin kardeşim, yemin ediyorum. O kadar iyi gördüm ki seni. Vallahi billahi ey maşallah ya. Vallahi toparlamışsın.
Vallahi iyi miyim? İyi mi gördün beni?
Evet.
Abi kafamdayız ya şu an. Kafamın içindeyiz. Komadayım ben. Ölüyorum ya şu anda.
Öyle deme ama, öyle deme. Ağzın çeksin. Öyle denmez.
Nasıl?
Öyle denmez.
Sen niçin geldin abi buraya?
Ben niçin mi geldim buraya?
He?
E ben geldim işte buraya. Canın sıkılmasın burada. Geleyim seninle beraber duralım diye. Bir başına ne yapacağım buralarda Mecnun? Vallahi üç şişe eteri içtim. Gum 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 geldim.
Ne yaptın?
Üç şişe eteri içtim. Gum gum geldim.
Üç şişe yeter mi içtin abi?
Evet.
E bayağı kalacaksın o zaman burada.
E bir üç beş gün bakacağım ya, duruma göre yani niyetim o yanda.
İyi. Kalacak yer bakalım mı sana?
E bakarız ya şimdi dur bir şey yapayım, rahatlayayım.
Eter içilir mi ya? Ne yapmaya çalışmış bu adam böyle? Hem de üç şişe.
Şu an nasıl? Tehlikeli bir durum var mı?
Şu anda yaşıyor olması bile mucize. Ama epey bir süre kendine gelemez. Böyle baygın bir şekilde yatar. Zaten bu katı size ayırttıracağım. Başka gelecek birileri varsa söyleyin de yatak hazırlatayım. Zaten hastane değil otel mübarek.
Hiç durmayacaksın değil mi? İnsanlara zarar verip duracaksın.